Yeryüzünde iyilik mücadelesindeki en büyük gücümüz oldu kardeşlik. Yalnızlık, haksızlık ve zulme karşı muhabbetle aşılan mesafeler insana değer.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kurban iki bin yirmi dört kapsamında Kano, Nijerya'nın bir eyaletinde kurban teftişini, kontrolünü yapıyoruz. Şimdi köye doğru gidiyoruz, bakıyoruz, e, teftiş yapıyoruz. E tabii şu an benim elimde kurban etini alacak kişilerin e, listesidir. Farklı farklı köyler. Hem Kano'nun içinde hem de Kano'nun çevresinde olan köydeki olan insanlar bizim dağıtım merkezimize gelecekler. E tabii kısmen biz direkt oraya gidip dağıtıyoruz. Daha doğrusu bu köylerde temsilciler oluyor. Bu temsilciler de köylerine götürüyorlar ve dağıtıyorlar. Böylelikle sadece Kano'daki olan halk değil, çevresindeki olan ihtiyaç duyan sahiplerine de dağıtıyoruz. Tabii yani bizim kurban organizasyonumuz üç gün olacak şekilde organize ediyoruz. İlk gün elli büyükbaş, ikinci gün o şekilde, üçüncü güne kadar bu şekilde devam ediyor. Tabii yani bu isimler günlere göre düzenlenmiştir. Ee, gördüğünüz gibi. Böylelikle hani sistemli, e, düzenli bir şekilde hani kim ne kadar alacağı konusunda hani belirlenmiştir. Ee, sağ olsun bizim hocamız Mala Askia, yani e, Askia hocamız bunları e, düzenlemiştir önceden. Böylelikle hani kaotik durumdan kaçınmaya çalışıyoruz. Sistematik bir şekilde, düzenli bir şekilde organizasyonu hani inşallah e, ifa edeceğiz. Nijerya Kano şehrindeyiz. İlk etap olarak da kurbanlıklarımızı hani kontrol etmeye geldik. Bizim yanımızda şu an Muhammed hocamız var, veteriner kendisi. Bakacağız, kontrol edeceğiz. Genel olarak sağlık durumuna bakacağız, kontrol edeceğiz. Buraya geldikten sonra çeşitli vitaminler, kalsiyum veriliyor. İneğin sağlık olması açısından bizim hocamız, veterinerimiz onları veriyor, koyuyor.
Also give them, we also give them diclofenac.
Diklopenik denilen bir maddeyi de koyuyorlar. Böylelikle ineğimize sakinleştirici bir işlev sağlıyor. Allah yaptığınız bütün bağışları kabul etsin. Şimdiden Nijerya, Kano'dan hayırlı bayramlar.
Selamünaleyküm. Muhterem Müslümanlar, şu an Nijerya'nın Kano bölgesinde namazı kılacağımız alana geldik. Burada bütün gördüğünüz gibi bu Müslümanlarla beraber inşallah bayram namazımızı eda edeceğiz. Ardından inşallah emanet etmiş olduğunuz kurbanların kesim yerine geçeceğiz. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu hem kurban hem sair ibadetlerimizi dergâh-ı uluhiyetinde kabul ve karin eylesin. Selamünaleyküm muhterem Müslümanlar. Şu an kurbanlarımızın kesim yerine geldik. Burası Nijerya'nın Kano bölgesinde Mahmut Efendi Medresesi'nin bahçesindeyiz. Burada yaklaşık yüz elli tane kurbanlığımız var. Allah nasip ederse biraz sonra kesimlere başlanılacak. Arkasından kesimler bittikten sonra ihtiyaç sahiplerine etler dağıtılacaktır. Tekrar bayramınız mübarek olsun. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu rızasını kazanacak amellere hepimizi muvaffak eylesin. Allah'a emanet olunuz.
Adil Soylu, Sebiha Ateş,
Engin Güleç, Cennet Avcı, Kabiltül Vekala.
Vekkel Tüke. Ekber, Allahu Ekber.
Kurban organizasyonumuz devam ediyor. Bir yandan kesim yapılıyor, bir yandan da bizim faydalanacak olan kişiler, buradaki halk kupon. Kuponlar daha önce dağıtılmış. Bu kuponlar daha sonra kontrol ediliyor. Bu kontrol sürecinden sonra bir tarafa geçiyorlar ve e, tabii bizim etlerimiz hazır olduktan sonra et almaya e, sırayla alacaklar. E, sistematik bir şekilde et dağıtımı yani yapılmaktadır. Gördüğünüz gibi yani kupon şekli bu şekilde. Birinci gün alacak kişilerin kuponu bu şekilde. E, kontrol süreci bu şekilde gerçekleştiriliyor. İsim isim daha önce tespit edilmiş. Köy köy, mahalle mahalle. Şimdi gördüğünüz gibi Nasarawa mahallenin sakinleri buraya gelecek, istifade edecek.
Kıymetli Müslümanlar, Nijerya'nın Kano bölgesinde bugün bayramın birinci günü ve yüz elli tane büyükbaş hayvandan elli tanesini elhamdülillah bugün kesildi. Hisseler ayrıldı, parçalandı etler. Şimdi buraya gelen bin iki kişiye bu hisselerden pay edilip teslim edildi. Biraz sonra inşallah yakın çevredeki kariyelere, köylere gidilip orada da yine dağıtımlar devam edecek. Yarın elli büyükbaş hayvan, Allah nasip ederse bayramın üçüncü günü de geri kalan elli büyükbaş hayvanı kesip toplamda yüz elli büyükbaş hayvan ile sizlerin emanet etmiş olduğunuz kurbanları burada bitirmiş olacağız. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Selamun Aleyküm. Aleyküm selam. Ya kake? Alhamdulillah.
Amin.
Salati goma ga annabi Allah.
Amin.
Amin. Allah ibadet olsun. Nagode. Üçüncü e, gününe geldik ve bütün kesimleri tamamladık elhamdülillah. Şu an biz merkezi dağıtımdayız. Bir yandan burada e, dağıtım devam ederken öte yandan da e, köylere gide, gidip e, oradaki evlere, ihtiyaç sahiplerine gide, ulaştıracağız, gideceğiz. Allah yaptığınız bütün bağışları kabul eylesin.
Selamünaleyküm. Barekete sallah. Bari. Bari. Ga gidaje. Ai ga gida duwa nan. Miƙa ma hannu bala. Dole fara kamala.
Sevgili Müslümanlar, bugün inşallah Nijerya'da Kano bölgesindeki bayramın üçüncü günü ve kurban kesimini elhamdülillah bitirdik. Göndermiş olduğunuz bütün emanetler, kurbanlar kesildi ve yerlerine ulaştı. Şu an bir kariyede, bir köydeyiz. Bakınız bu çocuklarla beraberiz çok şükür. Yani şunun altını çizerek size ifade etmek istiyorum. Siz buraya sadece hisselerinizi göndermediniz. Bu çocuklara, buradaki Müslümanlara sadece et göndermediniz. Önce kardeşliğinizi gönderdiniz. Ardından kalbinizi gönderdiniz. Gönlünüzü gönderdiniz. İnnemel mu'minune ihvetun ayeti kerimesinin altına isminizi yazdırdınız ki Cenab-ı Allah Celle Celaluhu müminler, Müslümanlar kardeştir buyuruyor. İşte şu an burada bu kardeşliği görüyoruz. Bu çocukların yüzlerini güldürdünüz. Allah da sizin ve çocuklarınızın yüzlerini güldürsün. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik nasip eylesin. Şu çocukların hürmetine, hususiyetle Gazze'deki çocukların da bir an önce yüzlerinin gülmesini, Doğu Türkistan, Myanmar, Arakan, Keşmir ve sair bilad-ı İslam'da bulunup da sadece Müslüman oldukları için kim zulüm görüyorsa Rabbimiz Celle Celaluhu o kardeşlerimizi düştükleri durumdan bir an önce halas eylesin. Onlara bu zulmü yapan zalimleri Allah-u Teala Hazretleri kahru perişan eylesin. Kardeşlerim, tekrar ifade ediyorum ki burada bulunan bu Müslümanlara sizler gönlünüzü, kalbinizi, tebessümünüzü gönderdiniz. Bunu yaşamak, bunu hissetmek burada çok muazzam bir duygudur. Hem burada yani Nijerya'da hem İDDEF'e güvenerek İsmail Ağa camiasının resmi dışarıdaki birimi olan İDDEF'e güvenerek teslim etmiş olduğunuz bütün kurbanlar hem Türkiye'de medreselerde talebelere ve hizmet edenlere ve ihtiyaç sahiplerine verdiğiniz her bir kurban, her bir hissenin karşılığı emin olun ki Allah'ın sizi sevdiğinin bir göstergesidir. Rabbimiz Celle Celaluhu her daim sevdiği kullar arasına hepimizi ilhak eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
Değerli Müslümanlar, Afrika'dayız. Nijerya'da bayramın son gününü geçiriyoruz. Bugünü de çocuklara ayıralım istedik. Çocukların seveceği yiyeceklerden hazırlatıp bir piknik alanına geldik ve burada çocuklarla beraberiz. İnsanların en hayırlısı, insanlara en menfaatli olandır hadisi mücibince İnşallah bugün de çocuklarla güzel bir zaman geçirmeyi düşünüyoruz. Daha sonrasında da oyunlarla beraber çocuklarla mutlu bir bayram geçirmeyi temenni ediyoruz. Allah'a emanetsiniz.
Nijerya Kano şehrindeyiz. Kargawa isimli bir köydeyiz. Şimdi bu Kargawa köyünde su eksikliği yaşanmıştır. Su eksikliğini gidermek için kullandıkları çözüm olarak da bunun gibi su deliklerini açmalarıdır. Çevrede bulunan köyler bu su depolarından istifade ediyorlar. Genelde işte bazen çocuklar, bazen kadınlar buradaki sulardan alıp işte gördüğünüz bu kovalarla taşıyarak evlerine götürüyorlar. Bu sular sadece ziraat, tarım amaçlı değil. Bu sulardan hani yemek yapıyorlar. Hayatını bu suyla yaşıyorlar. Hijyenik açısından sıkıntılı olduğunu söyleyebiliriz. Burada mesela hani daha önce açılmış ama artık hani suyu bitmiş olan hani deliklerdir. Bu delikler işte depolama amacıyla yapıyorlar. Bazı mevsimlerde yağmur yağdığından dolayı bu şekilde depolayarak su meselesini çözmeye çalışıyorlar. Tabii yani bu yeterli bir çözüm değildir. Su kuyusu olsaydı tabii ki daha temiz su olacaktı. İDDEF bu tür coğrafyalarda su kuyusunu açıyor. Yani Nijerya'da açılmış olan su kuyularının sayısı yaklaşık olarak iki yüz tane bulunmaktadır. Allah'ın izniyle tabii ki yani bu proje devam edecektir. Daha fazla su kuyusu açılacak, daha fazla insanlar istifade edecek. İnşallah buralarda da su kuyusu açılır.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Değerli Müslümanlar, şu anda İstanbul Havalimanı'ndayız. Kenya Mackinnon Road bölgesine gitmek üzere hocalarımızla birlikte yola çıkmaya hazırlanıyoruz. İnşallah emanet olarak verdiğiniz bütün kurban hisselerini İDDEF İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu adına orada keseceğiz ve en uygun yerlere ulaştırmaya çalışacağız inşallah. Emanetiniz, emanetimiz hassasiyetiyle kırk yedi ülke üç yüz dokuz bölgeye ulaşmaya çalışıyoruz. Rabbim Celle Celaluhu yapacağınız bütün ibadetleri kabul ve makbul buyursun.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli Müslümanlar, şu anda Kenya'dayız. Cuma günü bugün. Kenya'ya indik, Nairobi başkente. Başkent Nairobi'den yaklaşık bir buçuk saat uçak mesafesinde geldiğimiz Mombasa'dan Mackinnon Road bölgesine karayoluyla gelmiş bulunuyoruz. Şimdi de inşallah keseceğimiz kurbanlıklarımızın kontrolünü ve teftişini yapmak üzere Kesim bölgesine doğru yola çıkmış bulunuyoruz. Biz Efendi Hazretlerimizin emaneti olan İsmail Ağa camiamızın yurt dışı hizmet birimi olan İDDEF İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu olarak iki bin yirmi dört Kurban Organizasyonu kapsamında burada bulunuyoruz. Ve yaklaşık üç bin tane küçükbaş kesim yapacağız inşallah. Vermiş olduğunuz emanetleri kendi emanetimiz bilerek bu düsturla en güzel şekilde, en sağlıklı ortamlarda bu ibadeti yerine getireceğiz inşallah. Ve sağlıklı bir şekilde memleketimize dönmüş olacağız. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Rabbime emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillah arkadaşlarımızla beraber kurbanlıklarımızı tek tek kontrol ettik, inceledik ve şu anda istirahat için yerlerini aldık. İnşallah bayram gününe kadar burada bekleyecekler. Çoban kardeşimiz de yanımızda, Allah razı olsun. Bayram namazını kıldıktan hemen sonra en hızlı bir şekilde ibadetlerinizi kendi ibadetimizmiş gibi yerine getirmek üzere kesim bölgemize geçeceğiz. Kurbanlıklarımızı tek tek Allah'ımıza yollayacağız inşallah. Rabbim Celle Celaluhu bütün ibadetlerimizi kabul ve makbul buyursun. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Selamünaleyküm.
Teşekkürler Türkiye.
Selamun aleyküm.
Değerli Müslümanlar, bugün burada Türkiye'den bir gün gecikmeli olarak bayrama başladık. Bayram namazımızı kıldık, kesim alanımıza geldik ve bütün hazırlıklarımızı tamamladıktan sonra şimdi ekibimizle birlikte inşallah kesime başlayacağız. Bize emanet etmiş olduğunuz kurbanlarınızı en iyi bir şekilde, en düzgün bir şekilde inşallah ibadet niyetiyle yerine getirmiş olacağız. Rabbim kabul ve makbul buyursun. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar diliyoruz. Selamun aleyküm. Kaan Üzer adına vacip kurban. Vekkeltuke.
Kabiltu bismillah, Allahu Ekber.
Evet kıymetli bağışçılarımız, bugün bayramın ikinci günü. Elhamdülillah kesimlerimizi tamamladık. Bugünün kesimlerinde beş yüz tane kurbanımızı, küçük başımızı kurban ettik. Rabbim Celle Celaluhu siz değerli bağışçılarımızın göndermiş olduğu kurbanları kabul ve makbul buyursun. İnşallah birazdan ekip arkadaşlarımızla birlikte dağıtıma geçeceğiz ve emanetlerinizi emanetimiz bilerekten inşallah evlere, kapılara kadar ulaştırmaya çalışacağız. Rabbim Celle Celaluhu kabul etsin. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı bayramlar olsun.
İsmim Salih Bulmaz. İDDEF'le gönüllü olarak Afrika'da yapılan kurban çalışmalarına ikinci defa sefere çıkmış bulunmaktayım. Şu anda Kenya Mackinnon Road köyündeyiz. Elhamdülillah bir kazasız belasız sıkıntı olmadan bütün kurbanlarımızı burada kestik ve ihtiyacı olan ailelere de dağıttık. Yıllar önce bu köyde hiçbir insan Müslüman değildi. Hepsi Masai kültüründen gelen geleneksel dinlerini yaşıyorlardı. Ancak bir Müslüman kardeşimiz vardı Muhammed adında ve bu Muhammed kardeşimiz namaz kılmak için kendi evinin gölgeliğini kullanıyordu. Başka Müslümanları da buraya davet ediyordu. O bölgeye bölge sorumlumuz Nurettin Hoca ve Mehmet Turan hocamız bir ziyarette bulundular yıllar önce. Ve bu ziyaret sonucunda orada namazlarını bir ağaç gölgeliğinde kıldılar ve buraya bir mescit yapmanın, buraya bir cami yapmanın çok faydalı olacağını, insanların İslamiyet'e dahil olacağını düşündüler ve çalışmaya başladılar. O gün alınan kararla inşa edilen caminin sonunda ve Allah razı olsun Muhammed kardeşimizin de gayretleriyle orada seksen beş ailenin tamamı elhamdülillahi Rabbil Alemin İslam'a girdiler. Köyün tamamı Müslüman oldu. Şu anda yapılan cami işlek bir şekilde devam ediyor. Cemaati elhamdülillah çok bereketli ve o caminin içerisindeki medresede yüz kırk dört tane talebe kardeşimiz de eğitimlerine devam ediyorlar.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmahin. Burada gayret eden kardeşlerimizin, abilerimizin, dernek yöneticilerimizin yüzü suyu hürmetine, buraya bağış gönderen abilerimizin, ablalarımızın yüzü suyu hürmetine, şu anda Dünyada nerede bir zulüm varsa, Filistin'de, Doğu Türkistan'da, Arakan'da, Irak'ta, Yemen'de, Ya Rabbi sen mazlumlara yardım eyle. Ya Rabbi sen mazlumların mazlumluktan çıkıp tekrardan Müslümanların güçlü olduğu günleri onlara göster. Tüm İslam alemine şuur ver. Tekrardan bir ümmet olmayı, vahdet olarak bir araya gelebilmeyi sen bizlere Ya Rabbi nasip eyle. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Yeryüzünde iyilik mücadelesindeki en büyük gücümüz oldu kardeşlik. Yalnızlık, haksızlık ve zulme karşı muhabbetle aşılan mesafeler insana değer.